Şimdi genellikle şu söyleniyor, hiçbir şey yapılmadı. Bu kentte ne yaptınız ki kentsel dönüşüm adına? Bizim sayıları samimi olarak verdiğimiz bütün toplantıların ardından şu söylendi. Mesela e, bina stokunun ne durumda olduğunun tarandığı ve tamamının tarandığı tek şehir Kocaeli. Bunu yapan başka hiçbir şehir yok. Bu atlanıyor. Bir tek Kocaeli'de yapıldı denmiyor. O göz ardı ediliyor. Bu tarama bittikten sonra binaların yüzde elli biri doksan dokuz depreminden önce diye sadece o kısım alınıyor. Ölçmeseydik kimse görmeyecekti. Türkiye'de maalesef böyle bir şey var. Temizleyince bir yeri, bir şeyi elleyince, düzeltmeye çalışınca hemen o görünüyor. Yani yedi bin yedi bin küsür konut var ya, toplam yaklaşık on beş bin konut. Bir kısmı tamamlandı, yarısı tamamlandı, yarısı devam ediyor. Hiçbir şey yapılmadığı kentsel dönüşüm adına diyenlere cevabımızdır. Battı çıktıya, ikinci battı çıktıya girmeden, birinciden çıkıp ikinciye girmeden tam arada yol bin dört yüz yirmi üç. Süreceğiz. İzmit ilçesinde Körfez Mahallesi'nde burası. Doğru değil mi? Herkes kafasını sallıyor. Eğrilikleri fark ettiğiniz yapılar.